Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde ekran değişiklik hızı nasıl açabiliriz onu göstereceğim. Başlat menüsüne giriyoruz arkadaşlar ve buraya ayarlar yazalım. Sisteme girelim. Ekran diyelim. Ve buradan gelişmiş ekran ayarlarına girelim arkadaşlar. Ve bunu da yüz hertz olarak ayarlayabilirsiniz. İsterseniz monitörünüz ne kadar hertz destekliyorsa bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Grafiklere girelim. Gelişmiş grafik ayarı diyelim. Eğer bu özellik sizde kapalıysa bunu açmanızı öneririm. Oyunlarda ekran yırtılmasını azaltmaya yardımcı olur özelliğini açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.